Merhaba arkadaşlar, ben Cevat. Bugün Ege ile beraberiz.
Merhaba arkadaşlar.
Yine bir Leon F R. Artık kaçıncı bölüm <laughs> takipçiler sayabilir, bayağı oldu. Ama artık herhalde en maksimum seviye güç olarak hem setup olarak mantıksal maliyetlerle diyebiliriz.
Evet, en günlük ve maksimum ayarlamış olduk. Evet, tabii aracın bildiğiniz üzerine şu an Stage üç yazılım var.
Neler yaptık istersen özetleyelim.
Yani yüz kırklıkın hibrit versiyon turbosu. Egzozumuz var altmış üçlük. Metanol kitimiz.
Bir önceki bölümde metanol takmıştık.
Evet, metanol kitimiz devam ediyor.
Bosphorus.
Hala kullanıyorum.
Yazılım herhalde artık şu an iki yüz on.
iki yüz on iki yüz yirmi beygir civarı bir gücümüz var. yüz iki yüz kabul edilebilir bir eğimde on beş buçuk saniye aldık.
Eskiden iki yüzü göremiyorduk stok haliyle.
Tabii stok halinde iki yüz üç top speed'ti <laughs> düzde bile. Yani katalog verisi şu an daha yüksek hızlara çıkabiliyor.
Artık bayağı bir keyifli hale geldi araba.
Ya evet, gündelik anlamda gerçekten güzel. Ben pistte de kullandım. Gayet keyifli, hiçbir sıkıntısı yok. Sadece yağını, bakımını, suyunu erken yapıyorum. Isıtıp soğutunca herhangi bir problemsiz biniyorum.
Videoda piste de çıktık zaten arabayla.
Aynen öyle. Orada piste de çıktık. Herhangi bir sıkıntı yok şu an.
İçine geçip istersen başlayalım videoya.
Anlatabiliriz tabii.
Evet arkadaşlar, aracın içine geçtik. Önümüzde bir tünel de var.
Evet, hatta yeni Pop and Bangs yazılımımızı da gösterebiliriz.
Bir çıtırdan gösterelim. Camı açayım ben hatta.
Ben açmayayım. Burada tabii pompalayarak gazı verince sesi yapıyor. Aslında sürekli değil. Bu da güzel bir şey.
Yani habire sizi de rahatsız etmiyor.
Ya hem arabayı yormuyor hem bizi de rahatsız etmiyor. Hani bıraktı mesela, bak şu an yaptı, şu an yok. Bir buçuk saniye sürüyor.
Belli devirlerde mi var bu, yoksa her devirde var mı?
Her devirde var ama dört bin üstünde çok daha fazla gürültülü çıkıyor. Biraz çıkayım üst hızlara. Arkada aslında bayağı duyuluyor şu an. Yani onun harici alt devirlerde herhangi bir çok ses yok.
Tam sıkınca mesela.
Ee, basalım. Biraz bak hemen yoktu.
Bu diğer bölümlerde yoktu.
Bunu yeni yaptırdık. Son şeyde bayağı bir yaptı.
Keyifli oldu ama.
Evet güzel ya, bir de boşta da hani yapıyor. Arabayı yani çok zorladığını düşünmüyorum. Tabii buji bakımlarını azalttım bunu yaptıktan sonra. Hani Servis zaten altmış bin diyor da arabamız stok olmadığı için bunu zaten aralıklarını düşürmekte fayda var.
Kaç binde sen değiştiriyordun mesela?
Ben on beş binde bir değiştiriyorum. Belki bu bile fazla olabilir ama çıkan bujilerin durumuna göre çok da sıkıntı yoktu.
Hı hı.
Hani değişmesi iyi oluyor tabii.
Ateşlemede de bir sıkıntı yoktu şu ana kadar.
Hayır, herhangi bir sıkıntı yok. Bobinlerimiz orijinal. Bujilerimiz N G K'nın P Z K R kodlusu.
Hı hı.
Servisin yani aslında orijinal gene. Bu arabaya önerilen bujileri kullanıyoruz. Herhangi bir fark yok ama R S üç bobin buji kullanan duydum bu setup'ta.
Geleceğiz zaten o konuya.
Evet.
İstersen takipçiler için, hani daha önceki bölümleri izlemeyenler için de bu projeyi istersen bir özetleyelim.
Tabii.
Bu videoda aslında şey amacıyla da güzel olabilir.
Ee,
Yani bu tarz bir araba yüklemek isteyenler. Bence en mantıklı maksimum alabileceğimiz güç bu arabadan bu olabilir.
evet. Ya aynen. Aracımız işte bilindiği üzere yüz yirmi beşlik manuel şanzımanlı. Biz bu arabaya ne yaptık? yüz kırkın yani iki bin on beşten önceki versiyonun yüz kırkın İ H I marka turbosunun otuz sekiz milim hibritini taktık. Bu altak şeklinde olabiliyor turbo. Herhangi bir kesme biçme yok.
Manifold'da hiçbir şey olmuyor.
Hiçbir şey yok. iki saatte o turboyu takarsın, yazılımını yaparsın. Onun haricinde, e, şanzımanla alakalı dediğim gibi hani çok sıfırdan dikmediğiniz sürece bir sıkıntı yaşamazsınız.
Bizim amaç zaten daha çok gazlamalık. Hani öyle sıfır yüzümüzü kasalım da D B N ölçelim.
Aynen, hani süre alma, piste girme yok yok. sıfır yüz olmuyor ya. Yani cidden arabayı sıkıntıya düşürüyor. Onun harici, e, bizde aracımızda ne var? Komple egzoz var altmış üçlük. E, downpipe'ımız var.
Hiç setup'ı değiştirdik mi egzozda?
Spor kattı da, e, artık downpipe var. Herhangi, yani şimdi şöyle diyeyim. Ben bir fark görmedim ama yani spor katın daha iyi olduğunu söylüyorlar. Tabii bu tür pop and bangs'tir, egzoz sesiyle ilgili isteklerinize göre orta var, ek sonda spor susturucu var.
Şu an dümdüz değil mi?
Daha önce arabamızın değişen şeylerinde tabii, e, Cupra çift çıkış var difüzörle beraber. Orijinal Cupra difüzör var.
Direkt oturuyor zaten.
Aynen, direkt tırnaklarıyla oturuyor. Bunda da herhangi bir yapıştırma bir şey yapmanıza gerek yok. Çok rahat oturtabiliyorsunuz. Arıcıoğlu'nun gene on sekiz inç orijinal ebatta, e, Cupra jantı var. Makyajlı Cupra jantı yalnız, üç yüzlüğün görüntü olarak Cupra jantı var.
Eski jantların da kötü değildi ama bence.
O da güzeldi ama benim biraz boyasında sorun olduğu için hani değişiklik istedim. Bir de arabayı da hani ben böyle seviyorum hani üst markanın şeyine benzetmeye, modeline.
Ee, şeyime, ayna kaplamalarımız ve logomuz as iki bin on yedideki Cupra R vardır.
Hı hı.
Çok az çıkan.
Türkiye'de var mı?
Türkiye'de yok. Onun boyasına çok yakın bir kaplama yaptık. Güzel oldu.
Hoş duruyor ama.
Evet, güzel oldu. Çok soran oluyor hani nerede yaptırdınız, boya kodu nedir diye.
Cupra sanan oluyor mu hiç böyle?
Cupra sanan olmuyor ama genelde D S G sanıyorlar sesten ötürü. Hani herkes yüz ellilik mi diye soruyor. yüz elliliğin bu arada turbosunu da hibritleyen duydum ama yani bu konuda sağlıklı olan Mitsubishi Turbo değil, yüz kırklığın İ H I turbosunun hibriti. İstanbul'da bilindik firmalarda bu turboya ulaşabilirsiniz.
Bu patlamalar aslında bir de Pop and Bangs'i kodlatmadan da var bu arabada böyle.
Ee, var, var.
Çok, çok inceden geliyor.
Çok düz boru, çok az var. Evet. Ya, o, aynen.
Onat'ın ilk videoları mesela sıfırdan dikerken patlıyordu o da.
Doğru. Tabii onlar hala var. Bizim Pop and Bangs'imiz O M hani Golf G T I tarzında böyle gazı pompaladığınızda iki üç saniye sadece patlatıyor. Dediğim gibi. Hani alt devirde çok ses yok. Hep bir burble yok. Boştaki burble güzel. Onu gösteririz videoda.
Aynen.
Hani boşta gaz verip çekince patlatmaları güzel oldu.
Onun dışında arabaya metanol taktık.
Onun dışında evet Bosphorus, evet önceki videodakinden olduğu gibi Bosphorus Innovation'ın metanol kiti mevcut aracımızda.
Bir önceki videoda mesela.
iki yüz elli C C'lik nazıllı versiyonu.
Ondan sonra yazılımda bir değişiklik yaptık mı biz?
Yazılımda şimdi şunu söyleyebilirim. Bu araçların turbosunun ben bir altı bara kadar, hatta bir yediye kadar desteklendiğini biliyor, düşünüyor, yani duydum. Düşünüyorum olmaz.
Basanlar var yani.
Aynen, ama şöyle bir şey var. Ya bu motor biraz daha hani avanslı yürümeyi seven bir motor. Özellikle E A yüz on bir yani Cupra G T I motorunda bir altı açtım, bu süreyi aldım yerine biz ne yaptık? bir otuz beş bir kırk civarındaki basıncı altı bin devirde de tutmaya çalıştık. Yani normalde şöyle diyeyim. Metanolden önceki ayarda.
Bir kere peak vurup da düş, düşmüyor yani.
Aynen. Metanolden önceki ayarda altı bin devirde. Yani senin son neden erken vites atıyorsun diyorlardı, atıyorsun diyorlardı. Basıncımız sıfır dokuz.
Bir de gaz çekmeden vites atıyorsun diyorlardı.
Evet. Evet, o keyif. Yani hep yapmıyorum. O yüzden şanzımana bir sorun olmuyor.
Video özel.
Video özel. Aynen öyle.
Soft atsak ayrı bir suç.
Evet, ilk videoda da yavaş atmıştık. Neyse. sıfır dokuza iniyor basınç altı bin devirde. Şimdi biz ne yaptık? Avansı açtık. Avansı açtığımız için üst devirlerde de basıncımız bir otuz bir yirmiye kadar koruyor. Bu da bizi üst devirlerde daha hızlı olmamızı sağlıyor. Tabii bunu yaparken ülkemiz benzinde oktanı düşük olduğu için günümüzde zaten iyice düşük.
Bir de günümüzde daha da düşük. Pandeminin dolayısıyla.
Tabii metanol kitin yanında, yani tamam İ A T'yi düşürdük ama basıncı üstlerde sağlıklı korumamız için yakıt katkısı kullanmamız gerekiyor. yüzde yirmi otuz arası ben etanol, tolyen ne elime gelirse hani gazlayacağım zaman atmaya çalışıyorum.
Bir de şeyde dikkat etmek lazım galiba. Yakıt borularını bozan bir sistem bu.
Tolyen daha yıprandırıcı deniyor.
Yani koyduktan sonra onu aslında bitirmek daha mantıklı olur herhalde.
E, ben zaten ona göre ayar yapıyorum. Şu anda zaten ona göre yaptım.
Menzilimiz de ona göre zaten.
Genelde evet üç günden fazla tutmadım. Hemen bitiyor zaten.
Yani yakıttaki dediğim gibi basıncı tutmak için biraz yakıtlı ayar yapmak gerekiyor. Yani bir altı da bastırabilirsiniz ama büyük ihtimal yani iki yüz otuz beygir ve üstünü almak istiyorsanız metanol kitin yanında yakıtlı ayar da önemli.
Şu an kaç beygirdir bizim araba aşağı yukarı?
iki yüz yirmi iki yüz otuz civarı olduğunu düşünüyorum. Ee, yüz iki yüzümüz eksi bir buçuk eğimde, bu ayarda biz on beş buçuk saniye aldık. Bunun düzeltilmiş corrected versiyonu on yedi. Yani sen düzde bu süreyi alırsan on yedi saniyeye sıfır, yüz iki yüz yapmış oluyor.
Stokta göremiyorduk bile değil mi bu?
Stokta elli elli beş, o da eğimde, öyle söyleyeyim. Yani top speed konusuna hiç girmiyorum. Zaten aslında çok etkileyen bir şey değil ama ya araba düzde artık en azından iki yüzün üstünü çok rahat görürken stok halinde iki yüz üçte zaten katalogda da iki yüz üç der son hızına.
Bir dakika sürüyordu.
Düzde ama. Yani eğimde orada da gene iki yüz yirmi altı falan görüyordum ben.
Şu an kadranı deviriyoruz yani.
Yani ben iki yüz elli beş yaptım ama biraz korktuğum için iki yüz altmışı çok zorlamadım.
Şu an mesela bu tarz bir proje yapmak ne kadar maliyetli olur sence?
Yani hı hı.
Senin sayfana da geliyordur bu tarz sorular mesela.
Tabii geliyor. Yani turbonun maliyeti tabii sıfır aldığınızı düşünelim. En az dört beş kağıt vardır.
Bir de döviz kurlarını hesaba katıyorsun.
Bunu bilen, yapan İstanbul'da iyi firmalar var. Onlardan almaya kalktığınızı varsayıyorum. Yani dört beş arası vardır. Onun harici egzozu zaten komple yaptırmak isteseniz buna da bir üç bin lira gidecektir. Yani benim yaptırdığım zamanla alakası yok. Ben sadece güncel fiyat yorumu yapıyorum.
Yazılım zaten kişi özel, hangi yazılımı seçeceğinize göre.
Yazılım firmaya özel ama ona da Stage üç yazılım olduğu için veya iki Plus diyen firmalar da var. Hani biraz daha şey, nasıl diyeyim, özel yazmaları gerekiyor. Farklı bir setup olduğu için ona da Stage bir parasının fazlasını isterler. Yani en az iki bin, bin beş yüzden fazla olacaktır rahat.
Kutu içi filtresi zaten var.
Evet, kutu içi filtremiz var. Yani I A T'yi ne kadar düşürüyor, etkiliyor bir fikrim yok. Yani çok etkilediğini düşünmüyorum. Onu
Açık hava filtresi hiç denedin mi bu arabada?
denedim ama orijinal ürün olmadığı için biraz şey, yani içime sinmedi, kutu içi aldım. Metanol kitimiz güzel, Bosphorus'un hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bir yıl oldu kullanalı. Onun videosunu aynen montajına çekmiştik.
Montajını da zaten çekmiştik, merak edenler.
Yani bir de iki yüz elli nozzle çok iyi. Gazlamadığınız zaman hemen bitmiyor. Bayağı hani illa her gün hani doldurayım aklınızda olmasın. Bir galon yeri var. Onu fullleyin. Yani bir ay falan gazı çeşmeye böyle full gitmezsen iki yüz üstü kalıyor yani, bitmiyor.
Unutuyorsun. Bir basabiliriz de istersen.
Tabii.
Şu an makineyi kurduk.
Aynen. Gördüğün gibi şu an üst devirlerdeki basıncımız hala bir yirmilerde. Bu eski ayarda sıfır doksana kadar düşüyordu.
Düşüyordu.
Yani asıl
Şimdi stokla kıyaslayınca aslında makine bayağı bir keyifli oldu.
ya şöyle diyeyim, bu ayarda ya aslında hala da Cupra G T sen Stage bir Plus ayarı, yani bir üç barın üstü yazdığında büyük ihtimal bu arabadan daha hızlı olacaktır. Yani çok fark atmasa da ben bununla denedim, gördüm. Hani her halükarda hızlı olabiliyorlar. Yani bu motor ama şöyle güzel, sen yüz yirmi beş manuel araba alıyorsun, yazılımlı Cupra G T I ayarında giden bir arabam var ve yılı güncel.
Ya da bir zaman sonra stoktan sıkılıyorsun.
Aynen, stoktan sıkılıyorsun.
Kurcalamak istiyorsun artık, garantisi bitmiş oluyor.
Aynen. Yani yoksa Stage bir hali de gayet güzeldi ama yani bu ayarda çok daha farklı ama yol tutuş anlamında önden zaten kaymayı seven bir araba, yani yol tutuşu anlamında şey biraz sıkıntı. Normal bir asfaltta ikide gazı açtığınız zaman mutlaka bir direksiyonu böyle yap ve iki şerit atlıyor.
Arabayı birazcık öğrenmen gerekiyor yani.
Evet ya biz piste de girdik biliyorsun.
Tepkilerini.
Ya bu arada e, pistte pistte yoktu.
Pistte bu lastikler var mıydı bizde şu an?
Pistte yani biz koronadan önce ben yaptığım upgrade'ler şu oldu. Michelin Pilot Sport dört lastik aldım. E B C'nin Green Stuff'ını aldım. Cadde işi olan, hem çok toz bırakmıyor, sessiz değil. Bir de Motul'ün beş bir fren hidroliğini aldım. Bu setup'la fren durumu, hissiyatı çok değişti.
Artık güven veriyor ama daha önce de çünkü aslında çok kötü değildi frenlerimiz.
Ya değildi ama hani ben İstanbul Park'a da gittim. İşte beraber de çıktık falan. Hidrolik artık kalmamıştı, kaynamıştı.
Biz ama o gün bayağı bir tur attık ülküde.
Evet. Yani pistin son artık şeyinde virajlara girerken fren hissi yok ve kokular bayağı dışarı geliyordu hani.
Yar kanka.
Güzel, arabada sıkıntı yok, gidiyor. İyi ki E S P var ha.
Aynen. Biraz sarıyoruz zaten, E S P devreye giriyor.
Aynen, ışığı görüyorum ben. Bak burada şöyle uzaktan alınca güzel oluyor. Bak kafayı çekti ha.
Lastikler güzel tutuyor ama.
Evet, ben Hankook var, güzel. Ses geliyor ama tuttuğu için.
Eren Tekin de.
De E doksan bir Eren abi geçeceğiz herhalde. Süreyi hatırlıyor musun ülkü yarış pistinde biz kaç almıştık yeni haliyle?
Fren anlamında şey. Ee, iki, iki kişi biz bir yirmi bir döndük. Ben kendim sonra tek başıma çıktım. Bu ayarda gene çıkmadım. bir yirmi nokta iki döndüm.
Görüntüleri var zaten, onları da koyarız.
Aynen, onları da gö-, görür arkadaşlar.
Metanol var mıydı o gün?
Vardı.
Vardı değil mi?
Vardı. Evet, methanol kit vardı. Bu sayede zaten aslında belki dört seans gazlayıp da sıkıntı görmedik. Yağ sıcaklığını merak edenler olacaktır. Yani genelde pistte yüz yirmi ikinin üstünü ben görmedim İzmir'de. İstanbul'da yüz yirmi altı yüz otuz iki arası gördü. Sonra ayağımı çektim zaten yirmi dakika.
Orada bir de düzlükler uzun, daha da hızlanıyorsun arabayla.
Tabii. Bir de İstanbul paketim Stage bir'de araba. Ee,
Yaşadığımız kronik sorun oldu mu hiç bu süre zarfına?
ya şöyle diyeyim.
Bu kilometreye kadar.
Araba yetmiş binde şu an. Allah'a şükür motor anlamında hiçbir sorunum olmadı. Kullanırken şuna dikkat etmeyi öneririm. Isıtmasını, soğutmasına dikkat edip yağ bakımında marka yağlarla, işte Liqui Moly'dir, Motul'dür, bilindik alınan orijinal ürünlerle kısa sürede on binden aşağıda, hatta beş altı binde yağ, on on beş binde buji bakımı, filtre temizliği, bunlara dikkat edince, benzini de tabii çok farklı almayıp dikkat edince bence bir sorun olacağını düşünmüyorum ki bence bu ara
Bir de makineyi habire böyle sıfırdan dikmemek lazım.
ya tabii şanzıman için evet sıfırdan dikmemek gerekiyor. Yani benim aracım da öyle, hani bilmiyorum. Hani normal tutan bir asfaltta gerçekten çok büyük bindiğini düşünüyorum. Ben normal sıfırdan araba kaldırmayı çok severim, dikmeyi, ama bu setup'a geçtiğimden beri bir iki kere denedim. Boyumun ölçüsünü aldım. Baktım araba sarıyor, böyle kokular geliyor. Dedim ben bunu yapmayayım.
Şanzımanı elimize alacak.
Şanzımanı elimize almayalım. Bir de şu sorular çok geliyor. D S G şanzımana bu yapılır mı bu proje diye. Motor yapıları kaldırıyor.
Tork yönünden kaldırıyor mu şanzıman?
Dediğim gibi onda da dikkat edeceği şey launch kontrolüdür. Sıfırdan dikme. Onda daha çok dikkat etmeli. Motorların yapıları çok yakın. Onlarda Mitsubishi turbo var, daha büyük. Dediğim gibi bu turboyu onlar da altak yapıp benzer güçleri alabilir. Yani çok büyük ayarda iki yüz otuz beygirin üstünü de alabilirsiniz. İyice ben günlük kullanım için evet zaten sıkıcı da oluyor ya.
Ama günlük kullanım için herhalde daha riskli olur.
Yani yok işte üç eksi üç ben bağlıyorum bilgisayara. Yok eksi üç avans vuruyor. Yok işte sıfır olmalı falan. Hani yakıtlı ayarda buna dikkat ediyorsunuz. Bu da biraz yorabiliyor.
Yakıtsız kullansak mesela bu ayar ne kadar olur beygirimiz?
Ben iki yüz on beygir civarı diye düşünüyorum genelde. Hani safe bir üç barda hani avans sıfır.
Hı hı.
Biz öyle de kullandık.
Pompa yakıtla.
Bu arada metanol de vardı. Hiç avans vurmuyordu araba.
Biz her şeyi denedik herhalde yapılabilecek.
Tabii denedik. Vallahi denedik. Yani avansı gerçekten sıfır oldu.
<laughs>
Metanolü kapattığım an ben eksi iki, eksi üç avans görüyordu. Vuruntu daha doğrusu diyeyim. Knock retardation diye bölümler var. Onlara bakarsanız uygulamadan, V C D S'den veya başka bir programdan. Bunun eksi üç, eksi dörtün fazlası zarar. Hatta eksi beşte korumaya da alır büyük ihtimal. Yani daha fazlasında.
Bu setup'ın bir üstü herhalde Serhat'la çektiğimiz gibi olacak değil mi?
Hani aynen I S yirmi Golf G T I turbosu, onun üstü artık hibriti varsa, belki I S otuz sekiz takan var mı bilmiyorum ama yok, onlar uymuyor.
Ama o direkt uymuyor değil mi?
Onlarda işlem yapmanız bilinen bir garaja gidip halletmeniz lazım.
Kurcalamak gerekiyor.
Öyle altak olmuyor. Bir de yok yani iki yüz otuz iki yüz yirmi civarı bu araba için güzel.
Bizim artık herhalde öyle bir niyetimiz yok değil mi?
Zaten yol tutuşu anlamında dediğim gibi pistte bile yani bu beygirde nasıl sarar diyorsunuz ama önden kayma başa çıkması zor zaten ön takımın şeyi.
Birkaç görüntü vardı zaten Audi'yi kovalarken biz.
Tabii tabii. Yani ön takımdan fren, fren upgrade'i güzel olabilir bu setup'ta. Yani özellikle ama E B C'nin komple şeyi değil de aynı boyut diski. Bunlara Porsche Macan, işte Porsche Cayman frenleri takıyorlar. Özellikle büyük kaliper, pistonlu kaliper, daha büyük disk çapı.
Ayak yapıyorsun herhalde onlara.
Aynen ayak yapıyorsunuz. Hatta yapanlar hazır direkt Golf yedi Leon uyumlu satan da var.
Hmm.
Bulabilirsiniz.
Sahibinden üzerinden.
Evet, yani fren upgrade iyi olur. Ben şu an memnunum frenden. Gündelik kullanımda E B C'nin bu setup'ında Motul'ün işte hidroliğiyle beraber hiçbir sıkıntı yok.
Tam kıvamında.
Aynen öyle.
İstersen birazcık daha düşüp de böyle altmıştan da bir basabiliriz.
Tabii. Hızı alayım ben hemen. Sesi de verelim.
Pop and Bangs direkt.
Tabii altmış. Bu arada üç bin beş yüz gibi kurunca turbo biraz geç geliyor. Tam aslında dört bine kurmak gerekiyor.
Şu an üç kornalık.
Aynen.
Yolda şansımız da bugün bomboş.
Aynen, yol bayağı boş, güzel. Rüzgarlı sadece.
Abiler önümüze atlayabiliyor ya böyle.
Tabii o sıkıntı.
<laughs> Yakıt tüketimi arttı mı böyle katkı koyarak?
Yakıt tüketimi yani gazladığınız zaman artıyor. Buradan açayım hatta. Uzun süreli sekiz yediymiş ama bu trafik de var. Aslında normal yakıt aldıktan sonra yedi bir. Biz gelirken doksan yüz ile geldik.
Bence güzel.
Gayet aslında güzel. Başlangıç için ben de yedi bir demiş. Yani bu beygirli araba için güzel ama dediğim gibi yine benzer Cupra G T I ile karşılaştırdığımızda onlar da böyle yakıyor aslında.
Bir de sen hep sakin kullanmıyorsun hani.
Aynen aynen.
Karma olarak gazlıyorsun arada.
Tabii karma olarak sekiz buçuk gezersiniz. Yani dediğim gibi hani bu setup'ın mantığı, bende F R var, görünüşünü beğeniyorum diyorsanız, biraz hızlı olsun, Cupra G T I gibi gitsin diyorsanız mantıklı.
Bu tarz bir şey tercih edilebilir.
Ama daha hızlı olup iyice süre kasayım diyorsanız direkt Cupra Bunun ilk nesil bir dört T S I, yani yüz altmışlıktır Twin Charger, işte yüz seksenlik Cupra G T almanız daha mantıklı.
Ya da bir Ibiza Cupra.
Aynen, onları almanız aynen.
Golf var. altı.
Ha, altı R K inşallah onu da alıp bakarız.
Sıradaki proje inşallah bir şey olacak.
Evet, ya yedi G T ya altı R, bunu da yorumlarda belirtebilirler. Hani bilen, kullanan varsa hangisi daha iyi zevk verir diye belirtebilirler.
Ne tarz bir proje daha mantıklı olur bizim için?
altı G, altı R mı yedi G T I mı diye. Burada da küçük bir viraj var. Tabii asfalt güzel olduğu için yatıyoruz. Ha, yaylardan da bahsedelim tabii. E S P yaktı.
E S P'yi komple iptal edebiliyor muyuz?
Edilebiliyor. Daha önce de bahsettik ama bu araba için E S P temelli güzel bir araba kalsın.
Ama yapmıyoruz artık.
Üst evi de böyle. Bayağı davul çalıyor arkada.
Tarıyor.
Ee, yaylardan bahsedeyim. Önceki videoda S T'nin yayları vardı. Çok güzeldi ama çok bastığı için vurup çukurlarda zorluk çekiyordum. Ultra Racing alayım dedim. Hem sıfır olsun, Eibach'ın yan firması dediler. Biraz daha ucuzdu bir de, sıfır ürün deneyeyim dedim. Gördüğün gibi var ama S T K çevik değil bence.
Şu an onlar var. Konfor yönünden nasıl şu an mesela?
Konforu güzel bence ama evet, ama işte öyle mi, virajda böyle yatıyoruz.
Daha yumuşak değil mi?
Yani S T daha çevikti.
Pistte bunu test etme fırsatımız oldu mu hiç?
Olmadı maalesef pandemiden ötürü.
Biz diğer yayla girmiştik değil mi?
Stok yayla girdik biz.
Stok yayla.
Stokla girmiştik. Tabii stoktan iyidir <laughs> yani. X D S misin be? Sağdan mı? Aynen.
Aynen. Bir Lento. <laughs>
Çıkmışken basalım.
Aynen.
Dayının rüzgarını da alalım.
Formula bir mi?
<laughs>
<laughs>
Çok rüzgarlı ama.
Şu an direksiyonda boğuşuyoruz değil mi inceden?
Evet, bırakalım bence böyle. Güzel yol da çok rüzgarlı. Şimdi normalde aslında şöyle kalkmak var. Direkt çekip de sesi de duysunlar. Hani normal kalkışlı. Gördüğünüz gibi. Çok zorlamayayım, yüz olduk ama duydunuz herhalde siz de.
Hatta ikiye de çekelim. Kırdık galiba.
İsteyince bazen pat diye bayağı da şey geliyor.
Orada bayağı patlattı ya.
Onun dışında senin Instagram hesabın da var. Orada da merak ettikleri soru.
Aynen, oradan da sorabilirler. Hani Cupra difüzörümüz var, işte onu soranlar oluyordu. Onu servisten kodları, parça numaraları var. İsteyene verebilirim. Sipariş edebilirler yani.
Bir de bunun ayrı bir body kit de var galiba, değil mi? Yapanlar oluyor.
Ee, tabii arkaya ayrı body kit var ama servis fiyatı o kadar çok ki. Ben sorduğumda beş kağıt falan vardı en az.
Şimdi Euro da arttı.
Tabii boyası beraber beş kağıttı. Çok yani. Hani en azından ucuza farklı olsun, Cupra gözüksün isterim. Bu sefer yazıları sökmedim. Yani F R sonuçta araba.
Hı hı.
Cupra bayrağı almak öyle bir içimde istek var ama yapmayacağım.
<laughs>
Araba sonuçta Cupra değil.
Bir de daha çok üzebilirler o zaman. Yani Cupra sanıp.
E yani bir de hani ne bileyim adam diyecek Cupra'ya bak gitmiyor diyecek. Arabanın algısına yazık. Bir şey yapmaya gerek yok o yüzden.
Onun dışında bayağı bir konuştuk.
Aynen. Yani böyle tabii sorabilirler.
Yine merak edilen konulara hem sana ulaşabilir, yorum şeklinde yardımcı oluruz.
Aynen.
Belki onları hatta başka bir videoda daha işebiliriz.
Aynen öyle. Tabii ki. Her zaman yardımcı oluruz.
Daha fazla soru gelirse.
Aynen öyle.
Onun dışında umarım hoşunuza gitmiştir video. Elimizden geldiğince hem gazlayarak hem pist videoları hem bilgi yönünden bilgilendirmeye çalıştık.
Aynen öyle bir anlatılıyor.
Beğendiyseniz yorum yazmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere.